Ne oluyor? Biraz onu paylaşmak istiyorum size. Şimdi her zaman sizinle paylaştığım bir şey var. Piyasayla ekonomiyi birbirine karıştırmayın diyoruz. Piyasa başka bir şey, ekonomi başka bir şey. Birbirleriyle kesişim alanları var, birbirlerinin içine geçtikleri yerler var ama birbirleriyle aynı şey değiller. Örneğin emtia fiyatları, altın gibi, bakır gibi, gümüş gibi, e, petrol gibi emtia fiyatları e, çok fazla değişkenden etkileniyor. Ekonomi de e, bunların ana e, değişkeni olsa da tek değişkenden, sadece ekonomiden etkilenmiyor. Döviz de aynen öyle. Dövizde de şöyle bir e, durum var. Döviz sadece sizin ekonomik durumunuz iyi ya da kötü olduğu için aşağı ya da yukarı e, gitmiyor. Aynı zamanda beklentiler e, çok önemli. Aynı zamanda büyük e, yatırımcıların ne yöne doğru hareket ettiği çok önemli. Aynı şey borsa e, içinde e, geçerli. Aynı e, diğer emtialar için de e, geçerli. O yüzden bu ikisini birbirine karıştırmak lazım. Hatırlarsanız ben size sürekli olarak bana dolar ne olacak, borsa ne olacak diye sormayın e, diyorum. Çünkü e, bu daha ziyade piyasa oyuncularının e, yaptıkları hareketlere bağlı ve bu konuda da uzman olanlar e, piyasacılar. E, benim açımdan ekonomi dolar değildir. Benim açımdan e, piyasa işte efendim e, borsa değildir. Benim açımdan ekonominin ne olduğunu daha önce sizinle paylaşmıştım. Benim açımdan e, ekonomi işsizliktir, istihdamdır, kişi başı gelirdir, üretimdir, yatırımdır, ihracattır. Bizim ne ürettiğimiz ve ne yaptığımızdır. Benim açımdan ekonomi budur. Bunların iyi olmasını e, isterim e, ben. Bunlara bakarım ben. Ekonominin ana e, şeysi budur. Bu göstergeleri düzelttiğiniz zaman e, piyasa bunun peşinden gelir. Ama Türkiye ne yapıyor? Türkiye ekonominin peşinden e, gidip piyasayı peşinden sürüklemek yerine piyasanın peşinden gidip ekonomiyi saldım çayıra Mevlam kayıra e, durumunda yapıyor. Neden? Ülke kötü yönetildiği için. Ülke o kadar kötü yönetiliyor ki Türkiye sürekli olarak yurt dışından gelecek sıcak paraya muhtaç. Türkiye yurt dışından sıcak para gelmediği anda ekonomisi titremeye başlıyor. Tıpkı uyuşturucu müptelaları gibi. Biz titremeye başlıyoruz. Sürekli titriyoruz. Sıcak para gelmediği zaman. En son e, bugün işte açıklama geldi. Belki görmüşsünüzdür. E, yabancıların, bakın Türklerin değil, yurt dışında yaşayanların döviz işlemleri e, üzerinden e, ödemelerine, yani döviz işlemi e, yaptıkları zaman e, ödeyecekleri e, vergiye vergi muafiyeti geldi e, yabancılara. Banka, sigorta ve muamele vergisi alınmayacak yabancılardan. Yani yanisi şu, siz e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak işlem yaptığınızda vergi ödeyeceksiniz ama yabancılar yaparlarsa vergi ödemeyecekler. Bu Türkiye'nin nasıl göbekten yabancı e, sermayenin e, eline bağlı olduğunu, insafına bağlı olduğunu gösteren en önemli göstergelerden biri. A K P on sekiz yıllık iktidarının sonunda Türkiye'nin iplerini faiz lobisinin eline vermiştir. Finans lobisinin eline vermiştir. Hem de yerli değil, yabancı finans lobisinin eline vermiştir. Bu da en önemli göstergesi. Yerlilerden vergi alıyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları dövizde işlem yaptıklarında vergi alıyorum. Ama yabancılar beni sevsinler, bana para getirsinler, onlardan vergi almıyorum. Bu açık açık e, Türkiye'nin nasıl göbekten sıcak paraya, yani uyuşturucuya mahkum edildiğinin e, göstergesidir. Çok önemli e, bir işarettir. Hepimiz e, açısından çok önemli e, bir gösterge bu. Şimdi Merkez Bankamız ne yapıyor kısmını sonunda e, söyleyeceğim. Çünkü Merkez Bankamız e, Erdoğanomics'in en önemli görüşü e, olan faiz enflasyonu artırır, faiz ekonomideki bütün kötülüklerin anasıdır teorisini e, den dönüş yapmamak için iki yıldır o yoldan gidiyoruz. Dönüş yapmamak e, için faiz artıramıyor ama örtülü faiz artırıyor. Örtülü faiz artırımıyla da işte e, olan e, şu an itibariyle budur. Hemen size söyleyeyim, şu anda yedi yirmi sekiz civarında e, görüyoruz. Bankalar arası e, piyasada bilmiyorum e, bu fiyatlardan satış alış işlemi e, görüyor musunuz e, siz?
Öyle bir şey e, şu an itibariyle e, yok. Peki dolarda ne oluyor? Biraz ayrıntıya e, girip onlara bakalım. Sonra da Merkez Bankası tarafına e, bakacağız. Merkez Bankası ne yapıyor? Neden bu kadar Türkiye e, riskli bir noktada duruyor? Döviz böyle altı doksanlar, altı seksenler, altı yetmişlerde durdu durdu da dolar birdenbire niye patladı? Biraz ona e, bakacağız. Ondan sonra da Erdoğanomics çöküyor derken ne demek istiyorum? Onu sizinle e, paylaşacağım. Şimdi e, hemen Aydın arkadaşımızdan rica edelim. Grafikleri hazırlasın. Dostlarım, bir malın fiyatını kapitalist ekonomide belirleyen şey nedir? Arz ve taleptir. Yani bu mal isterse dolar olsun, isterse domates, isterse altın, isterse gümüş olsun. Birçok başka etken de olmakla birlikte asıl nedeni ne kadar var, ne kadar bulunuyor ve ne kadar insan onu talep ediyor. Türkiye'de dolar hareketinin ana nedeni insanların koşarak e, dolar almaya gitmesi. E, bir malı alabilmeniz için birilerinin de onu satıyor olması lazım. Satan kim? Birazdan göreceğiz. Merkez Bankası ve kamu bankaları. Onların dışında kimse satmayınca, yabancı yatırımcı gelmeyince, turizmde olmayınca, e, döviz girişi düşünce, e bir de sizin e, yurt dışına yapmanız gereken ödeme olunca işte o zaman e, böyle oluyor. Dolar fırlıyor. Şimdi yurt dışında yaşayan, yurt içinde yaşayanlarla yurt dışında yaşayanların e, döviz mevduatlarını biz birbirinden ayırıyoruz. Bankadaki döviz mevduatlarına döviz tevdiat hesapları e, diyoruz. Bu döviz tevdiat hesaplarına da yurt içi yerleşiklerin döviz tevdiat hesaplarıyla yabancıların döviz tevdiat hesapları diye ayrı ayrı bakıyoruz. Yurt içi yerleşiklerin döviz hesaplarını da ikiye ayırıyoruz. Bireyler, yani Ahmet, Ayşe, Hatice, Hasan, Emin, Emine'nin dövizleri, bir de kurumsalların dövizleri. Şu an itibariyle yurt içinde yaşayan bireylerin, yani Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Hasan'ın, Hatice'nin bankalarda yüz otuz bir milyar iki yüz elli üç milyon dolar döviz tevdiat hesabı var. Yani vatandaşlarımızın bankalarda birey olarak, kurum değil, şirket değil, birey olarak yüz otuz bir milyar iki yüz elli üç milyon doları var. Bunların büyük kısmı bankalarda, küçük bir kısmı da faiz dışı işlem yapan katılım bankalarında küçük bir kısmı. Ama toplamda sistemin içinde, finans sisteminin içinde bireylerin, kişilerin yüz otuz bir milyar iki yüz elli üç milyon doları var. Bu çok büyük bir para. İnsanlar bu paralarını neden acaba Türk lirasında tutmamışlar? Neden T L'de yatırmamışlar sorusunun yanıtı iktidara duyulan güveni gösteriyor. T L'ye duyulan güveni gösteriyor ve tabii T L'nin itibarından, onurundan, şerefinden sorumlu olan iktidarın ve Merkez Bankası'nın itibarını gösteriyor. Peki bir sonraki grafiğimiz bize önemli bir şey söyleyecek. Bu yurt içinde yaşayan bireylerin dövizleri ne kadar değişmiş? Yani ne olmuş, ne kadar olmuş? Bayram öncesi hafta beş gün değil dört işlem günüydü. Biliyorsunuz Cuma günü kapalıydı bankalar. Merkez Bankamızın verisiyle bayram öncesi hafta dört günde halkımız dört nokta iki milyar dolar döviz bank alıp bankalara yatırmış. Bakın, kurumlar değil, bireyler, yani Emin, Ayşe, Hatice, Hasan, Ahmet, Mehmet, Jale dört nokta iki milyar dolarlık bankaya para yatırmış. dört nokta iki milyar dolar. Ama T L olarak değil, dolar olarak. Yastık altına konanlar bu hesabın içinde yok. Biz sadece e, şeyi görüyoruz. E, Merkez Bankası'ndan bankalardaki mevduatı, onun ne kadarı döviz, ne kadarı bireylere, ne kadarı kurumlara ait. Yani sadece dört günde halkımız gitmiş, demiş ki bu dolar uçacak, dört nokta iki milyar dolar almış. O zaman bu insanlara güven vereceksiniz. Size güvenmiyorlar. Boşuna bizi kandırmayın. Yok büyük oyunu gördük, yok yabancılar bize saldırıyor, yok Türk ekonomisini kıskanıyorlar. Hayır, kendi halkınız size güvenmediği için gidip dolar oluyor. Bayramdan sonraki dönemi henüz bilmiyoruz. Onu Merkez Bankamız e, açıklamadı. Ama bayram öncesi dört günde dört nokta iki milyar e, dolar aldı. Peki kurumları da katınca ne görüyoruz bayram öncesi haftada? Hemen Aydın'dan e, rica edelim o grafiğimizi e, de göndersin. Bayram öncesi hafta kurumlar artı bireylerin toplam mevduatları ne kadara geldi? D T H yani döviz e, tevdiat hesapları. iki yüz on iki milyar dokuz yüz yirmi milyon dolarlık döviz mevduatı var Türkiye'de yurt içi yerleşiklerin. Bakın, Almanya'da yaşayan e, gurbetçi kardeşlerimizin e, gönderdikleri veya yurt dışındakilerin e, Türkiye'deki bankalara yatırdıkları para değil bu. Türkiye'de yerleşik Ahmet, Ayşe, Hasan, Hatice, bunların e, parasından bahsediyoruz. iki yüz on iki milyar dokuz yüz yirmi milyon dolar. Son veri, e, en son e, elimizdeki e, veridir e, bu. E, Temmuz'un sonu itibariyle, bayram öncesi hafta itibariyle Merkez Bankası'nın açıkladığı. Şimdi ne kadar artmış peki o dört e, günde e, toplam kurum artı e, bireylerin, Türkiye'de yaşayan kurum artı e, bireylerin e, bankalardaki parası? Bir sonraki grafiğimizde bunu e, gösteriyor bize. E, hem e, kurumların hem bireylerin toplam ne kadar e, bankada e, para artışı olmuş dört günden bahsediyoruz. Bayram öncesi dört günden dört milyar üç yüz altmış milyon dolar artmış. Yani yastık altına konanlar veya cüzdan içinde tutulanlar hariç halkımız dört günde bayram öncesinde bu dolar artacak demiş ve gitmiş dört milyar üç yüz altmış milyon dolar almış. İşte burada ekonomi yönetimine sormamız e, gerekiyor. Halk bir zamanlar sıfır atıldığı dönemde T L'ye güveniyordu da şimdi neden güvenmiyor? Neden parasını T L olarak bankaya yatırmıyor da gidip dolar alıyor, döviz alıyor acaba? Neden acaba? İşte ana soru bu. Şimdi ben e, burada e, sizinle birkaç açıdan bu e, artışı e, paylaşmak e, istiyorum. Bir tanesi yılbaşından bugüne, diğeri de son bir yılda ne olmuş? Çünkü dövizdeki artışı e, öyle bir haftaya, üç güne, beş güne indirmememiz e, lazım. Aslında bu biriken bir enerjinin patlaması. Türkiye ekonomisi krizde olduğu halde önce hiç krize girdiğimizi reddettiler. Sonra da girmediğimiz krizden öyle hemencecik çıktığımızı iddia e, ettiler. O yüzden buna biraz daha ayrıntılı bakalım. Gerçekten girmediğimiz krizden çıkmış mıyız? Halkımız T L'ye güvenmiş mi? Ee, Sayın Albayrak'ın yaptığı açıklamalara güvenmiş ve parasını T L'de mi e, tutmuş? Hemen göstereyim size.
Yılbaşından bu yana yurt içindeki bireylerin, yani Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Hatice'nin, Hasan'ın bankalardaki döviz mevduatı on milyar dokuz yüz altmış altı milyon dolar artmış. Bakın dostlarım, Türk lirası olarak artmamış. Dolar olarak on milyar dokuz yüz altmış altı milyon dolar artmış. Yani gitmişler dolar almışlar. Bunun ne kadarını evde tutmuşlar, cüzdanlarında tutmuşlar bilmiyoruz. Ama on milyar dokuz yüz altmış altı milyon dolarını götürüp bankaya yatırmışlar. T L'ye güvenmemişler. Yani T L'nin efendisi Merkez Bankası'na güvenmemişler. Yani ekonominin efendisi Sayın Albayrak ve Sayın Erdoğan'a güvenmemişler. Sayın Erdoğan ve Sayın Albayrak ülkeyi iyi yönetir. Türk lirası değer kaybetmez dememişler. Sayın Albayrak ve Sayın Erdoğan ülkeyi iyi yönetemez. Merkez Bankası da Türk lirasının arkasında duramaz. Ben bunlara güvenmiyorum. Benim Türk liram çarçur olur. Gideyim dolar alayım demişler. Ve on milyar dokuz yüz altmış altı milyon dolarlık e, dövizi bankaya yatırmışlar. Gidip almışlar. Ha, onlar bu dövizi alırken birilerinin bunu satması lazım. Yabancı yatırımcı gelmiyorsa, turizm yoksa nereden geldi? Merkez Bankası rezervlerinden geldi. Ona da son bölümde geleceğiz. Peki yılbaşında ne kadar dövizi varmış? Bir sonraki grafiğimiz o. Yılbaşında ne kadar dövizi varmış bireylerin bankalarda? Şimdi ne kadar dövizi vara bir bakalım hep beraber Aydın gönderdiğinde. Yılbaşında bireylerin, bakın toplam mevduat değil bu, yurt içinde yaşayan, yurt dışındaki gurbetçiler veya yurt dışındaki yabancı Türkiye'ye para gönderen e, yabancıların parasından bahsetmiyoruz. Yılbaşında yüz yirmi milyar iki yüz seksen yedi milyon dolar varmış. otuz Temmuz haftası, yani bayramdan önceki hafta yüz otuz bir milyar iki yüz elli üç milyon dolara gelmiş. Yılbaşından bu yana sürekli olarak almışlar. Burada gördüğünüz gibi on bir milyar doların bir tık altında e, alım yapmışlar. E, Türkiye'de yaşayan vatandaşlar, bireyler, kurumlar değil. Dikkatinizi çekelim, bireyler. Peki kurumları da bunun içine katalım. Totale bakalım. E, çünkü kurumlar açısından da şöyle bir e, durum var. Kurumların döviz borcu var. Kurumları gidin yurt dışından dövizle borçlanın, dövizle borçlanın dediler. Yurt dışından kurumlar borçlandılar. Bu yıl on iki ay içinde özel sektör artı e, kamu toplam yurt dışına, biz ona dış alem deriz, yüz altmış iki milyar dolar bir yıl içinde, önümüzdeki on iki ay içinde para ödememiz var. Yurt dışına yüz altmış iki milyar dolar özel sektör artı kamu döviz aktaracağız.
Bu dövizi bir yerden bulmamız lazım. İşte şu anda yandım Allah diye bağırmamızın ana nedeni bu. Şimdi bir sonraki grafiğimizi e, göndersin e, Aydın e, arkadaşımız. Bireyler artı kurumlar, şirket ve kurumların total olarak yılbaşından bugüne nasıl bir rota izlediğine bakalım. Yurt içindeki bireyler artı kurum ve şirketler yılbaşından bu yana on dokuz milyar iki yüz yetmiş yedi milyon dolarlık döviz alıp bankalara yatırmışlar. Yurt içindeki toplam yaşayanların şirket ve birey olarak toplam mevduatları bankalardaki on dokuz milyar iki yüz yetmiş yedi milyon dolar artmış. Neden artmış? İnsanlar param eriyecek diye korkmuşlar. Çünkü e, hem hükümete güvenmemişler hem de Merkez Bankası'na e, güvenmemişler. İki, kurumlar da demişler ki ya bizim çok dolar borcumuz var. Bu dolar hazır böyle düşük düşük seviyelerde duruyorken alalım, e, sonra bu dolar fırlayacak diye korkmuşlar, gitmişler. O yüzden de döviz almışlar. on dokuz milyar iki yüz yetmiş yedi milyon dolarlık e, döviz e, mevduatı artışı yaşanmış bankalarda. Banka dışında e, yastık altında tutulanları burada e, bilmiyoruz. Merkez Bankamız sadece döviz mevduatlarını e, açıklıyor o yüzden. Şimdi yılbaşında total ne kadar döviz mevduatı varmış bankalarda, şimdi ne kadar var? Bir sonraki grafiğimizde e, bunu e, gösteriyor bize. Yılbaşı itibariyle baktığımız zaman toplam, yani bireyler artı kurum ve şirketlerin yüz doksan üç milyar altı yüz kırk üç milyon doları varmış Merkez Bankamızın verilerine göre. otuz Temmuz'da bu iki yüz on iki milyar dokuz yüz yirmi milyon dolara e, çıkmış. Demin e, görmüştünüz on dokuz milyar e, dolarlık döviz alıp bankaya yatırmış bireyler artı şirket ve kurumlar. Ama Türkiye'deki bireyler artı e, şirket ve e, kurumlar. Bir paranın itibarı onun annesi, babası, tanrısı ne diyorsanız olan Merkez Bankası'nın itibarıdır. Paranızın değeri sizin Merkez Bankanızın itibarını gösterir. Şu anda olan Merkez Bankamızın itibarının çöküşü, Erdoğanomics'in çöküşü, son bölümde bunu konuşacağız biraz. Peki bu böyle de e, olayın bir de son bir yılı var. Son bir yılda e, ne olmuş? Yani son bir yılda ne e, yapmışlar E, herkes, kurumlar artı işte e, bireyler. Son bir yılda e, bireylerin, yani Ahmet, Mehmet, Ayşe, Hatice, Hasan'ın döviz mevduatı on dört milyar yedi yüz sekiz milyon dolar artmış. Yani bunlar son bir yılda gitmişler piyasadan on dört milyar yedi yüz sekiz milyon dolar alıp e, bankalarda mevduat e, açmışlar. Üstelik bankalardaki döviz mevduatına inanılmaz düşük faiz verilmesine rağmen T L'ye güvenmemişler, Türk lirasına güvenmemişler, gitmişler dolar e, almışlar. İşte bu önemli e, bir şey. Çok önemli bir şey. Neden çok önemli bir şey? Kendi halkımızı ikna edemiyoruz ekonominin iyi olduğuna, ülkemizin geleceğinin iyi olduğuna, paramızın değerli kalacağına, paramıza güvenin diye kendi halkımızı ikna e, edemiyoruz. Bu bizim için e, çok e, önemli, e, sorunlu e, bir e, konu. E, hepimiz açısından, gelecek açısından e, çok önemli, çok e, dikkat edilmesi gereken bir konu. Peki bir yıl önce ne kadarmış e, bireylerin, Türkiye'de yaşayan, Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da yaşayan e, çalışanların değil, Türkiye'de yaşayan bireylerin e, mevduatları iki Ağustos iki bin on dokuz itibariyle yüz on altı milyar beş yüz kırk beş milyon dolar e, bankalarda döviz mevduatı varmış, döviz tevdiatı hesabı. Bayramdan önceki hafta iki yüz on iki milyar dokuz yüz yirmi milyon dolara e, gelmiş bankalardaki döviz tevdiat hesapları. Bu gerçekten e, büyük, önemli bir şey. E, vatandaşlar ellerinde geçen parayı, tasarruf edebildikleri parayı T L'de tutup T L'de değerlendirmek yerine dönmüşler, e, dolar almışlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yerine Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'e e, güvenmişler. Amerikan ekonomisine güvenmişler. Türkiye'nin ekonomisine güvenmemişler. Bu kimin suçu? Bu bizzatihi Erdoğanomics'in yaratıcısı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve o ilginç erdoğanomics fikirlerini destekleyenlerin bu yanlış, yapmayın bunu e, demeyen yandaşların suçu. Ülkeyi ateşe atıyorsunuz demeyenlerin e, suçu. Şimdi hemen e, dönelim. Bir de son bir yılda toplam e, kurum, şirket artı e, kişi, yani bireylerin mevduatları ne kadar e, değişmiş onu görelim. Son bir yılda şirketler, kurumlar ve e, Ahmet, Ayşe, Hasan, Hatice e, bireyler yirmi yedi milyar iki yüz dokuz milyon dolarlık mevduat e, yaratmışlar. Bankaya o kadar para yatırmışlar son bir yılda. Yani ne demek bu? Bir sonraki grafiğimizle bunu hemen e, görelim. E, toplamda bankalarda e, bundan bir yıl e, önce yurt içindeki kurumların, kişilerin, şirketlerin toplam mevduatı yüz seksen beş milyar yedi yüz on bir milyon dolarken, bir sonraki grafiğimizi gönderecek şimdi Aydın, dolarken iki yüz on iki milyar dolara yükselmiş. iki Ağustos iki bin on dokuzda diyor, bir yıl önce diyor Merkez Bankası, girip Merkez Bankası'nı görebilirsiniz, aşağıda kaynağı görüyorsunuz. yüz seksen beş milyar yedi yüz on bir milyon dolar yurt içi yerleşiklerin toplam mevduatı varken finans kuruluşlarında, banka ve katılım bankaları da otuz Temmuz iki bin yirmi, yani hemen e, bayramdan önce iki yüz on iki milyar dokuz yüz yirmi milyon dolara gelmiş. Şimdi bu kadar veriyi size neden gösterdim? Şundan gösterdim. Vatandaş son bir yıldır yılbaşından bu yana ve bayramdan hemen öncesindeki dört gün boyunca dolar almış, dolar almış, dolar almış, dolar e, almış. Sürekli almış. O zaman siz şunu söyleyemezsiniz. Dolarları alarak bizi çökertmeye çalışıyorlar. Ezanları susturamazsınız, bayrağı indir. Bunun bayrağı indirmekle falan alakası yok. Ülkeyi doğru düzgün yönetseydiniz, doğru düzgün Ekonomi Bakanlığı, doğru düzgün Cumhurbaşkanlığı, doğru düzgün Merkez Bankası Başkanlığı e, yapsaydınız eğer, Türk lirası böyle yerlere düşmezdi. Üzerinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yazıyor.
Türk lirası böyle yerlere düşmezdi. Ekonomimiz bu hale gelmezdi. Üstelik ikide bir de yurt dışı, yabancılar bizi saldırı falan demenin manası yok. Biz beceriksiziz, ülkeyi saldırılara karşı koruyacak bir şekilde yönetmiyoruz diyorsunuz aslında. Ne yani? Düşman orduları gelse, Edirne'yi alsa, İstanbul'u fethetse, Gaziantep'e e, gelse, Erzurum'a ilerlese ne diyeceksiniz? Dış güçler bize saldırıyor mu diyeceksiniz? Aynı şey. Aynı şey. Ekonominize de bir saldırı varsa eğer ki yok, ekonominize de bir saldırı varsa doğru düzgün yönetseniz ülkeyi o saldırılar başarılı olmaz. Siz ülkeyi doğru düzgün yönetemediğiniz için. Demek ki Antep'e de düşmanlar gelse, Erzurum'a da gelse dış saldırılar var diyeceksiniz. Böyle bir şey e, yok, yok, yok.